Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor? Herkesi şok eden yepyeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları hemen sizlere de sunmaktayım. Neler oluyor dizimizden? Seyran'la Ferit'in hiç görmediğiniz, herkesi şok eden yepyeni görüntülerini sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğraflarla karşınızdayız. Yeni fotoğraflar için kanalıma geçit edin. Yepyeni herkesi şok eden fotoğraflarımızı sizlere de bölüşmekteyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.